Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ekmek tarifiyle geldim. Pita ekmeği. Şöyle sizlere gösterdikten sonra hemen tarifimize başlayalım isterseniz. Bu güzel ekmeklerimizin hamurunu yapmayla başlayalım arkadaşlar. Şöyle karıştırma kabımın içerisine yarım su bardağı kadar su, 1 su bardağı kadar süt, yarım su bardağı kadar yoğurt aldım. Bu arada su ve sütüm ılıktı arkadaşlar. Yoğurdum da oda sıcaklığındaydı. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar da tuzum vardı. Şöyle hemen karıştırıyorum. Tüm malzemeleri ve ölçülerini açıklama bölümüne yazacağım. Oradan da bakarak yapmak isteyenler yapabilir. Şöyle hemen karıştırıyorum. Şekerim, tuzum, mayam ve hepsi birbirine karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. 5,5-6 su bardağı kadar benim un gitti arkadaşlar. Sizler de böyle yaparsanız kontrollü bir şekilde dökün. Çünkü un kalitesine göre değişebilir. Bu şekilde unumu yavaş yavaş vererek karıştırmaya başlıyorum. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmak için tezgahımın üzerine aldım arkadaşlar. Şöyle özlü bir hamur yoğurmak için mutlaka tezgahınızın üzerinde yoğurmanız gerekiyor. Şöyle hemen bir miktar un serptikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Azar azar unumu gerektiği yerde veriyorum. Çünkü elime yapışıyor. Tezgaha yapıştığı için unumu azar azar veriyorum. Çok bir un kullanmayın arkadaşlar. Böyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yani ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Tamamen bittikten sonra çok katı ve sert bir hamur değil. Şöyle yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Fark edebiliyorsunuzdur zaten ne kadar yumuşak oldu. Şöyle hamurumu yoğurma işlemim bitti. Üzerine streçledim. Şöyle 2-3 misline gelene kadar hamurumuz beklesin arkadaşlar.
Hamurumuz bir güzel mayalanmış arkadaşlar. Şöyle istediğimiz boyuta geldikten sonra şöyle tezgahımın üzerine bir miktar un serptim ve bezelerimi yapmaya başladım. Ben ortalama 10 adet beze yaptım. Çok büyük ekmekler yapmıyoruz arkadaşlar. Minik minik yapıyoruz. Tabii size kalmış bir şey. İki bezeyi birleştirip toplamda 5 adet kadar da yapabilirsiniz. Çok kalın, büyük olmayacak şekilde. Ama bu şekil tam ideal bir boyut bence. Şöyle hemen kalınlığını, boyutunu, büyüklüğünü sizlere gösterdikten sonra hepsini tek tek aynı şekilde açıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz, eğer videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolarımın altına küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Ekmeklerimizi açma işlemi bitti arkadaşlar. Tam 10 adet böyle iki tepsime güzelce yerleştirdim. Fırınımı 180-200 derece arasına aldım. Hemen fırınım ısındıktan sonra hiç beklemeden, yani tepsi mayası gelmesini beklemiyoruz. Hemen fırınımıza veriyoruz ve 5-6 dakika içerisinde hemen pita ekmeklerimiz pişiyor. Şöyle ilk tepsimiz çıktı. İkinci tepsiyi fırına verdim. Dediğim gibi hemen kabarıp hemen pişiyor. Şöyle çok sıcak, daha yeni fırından çıkardım. Sizlere göstermek istiyorum. Şöyle birazcık ılıdıktan sonra tamamen daha detaylı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten harika ekmekler oldu. En sevdiğim ekmek diyebilirim. Gerçekten çok çok güzel. Ben ekmeklerimi kendim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kendimize göre. Ben, eşim ve oğlum biz hazır ekmek almıyoruz. Çünkü artık yediğimiz her şeyde çok katkı maddeleri var. Şöyle unumu alıyorum. Hamurumu kendim yapıyorum. Farklı farklı ekmekleri yapıp deneyip deyip sizlerle güzel olanları paylaşıyorum. Bu şekilde ilk tepsimiz böyleydi arkadaşlar. İkinci tepsimi de şimdi çıkarıyorum. Onu da üzerine ilave ediyorum. Ekmeklerimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten gönül rahatlığıyla bu ekmeği yapabilirsiniz. Pita ekmeğini şu şekilde ılıdıktan sonra tamamen sizlere daha yakından iç dokusunu daha göstermek istiyorum.
Şöyle bir tane pita ekmeğimizi de içine bölerek sizlere iç dokusundan göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok yumuşacık, böyle pamuk gibi diyebilirim. Çok çok güzel bir ekmek. Mutlaka deneyin. Şimdiden deneyecek, yapacak olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.